Çekmeköy Web T V'ye, Ramazan Lezzetleri programına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi hemen ben tencereleri attım, altını açtım, böyle ısınmaya başladı. Size böyle hızlı hızlı, güzel, pratik iki tane yemek anlatacağım. Siz de notlarınızı alıp evde yapacaksınız. İlk yemeğim patates oturtma. dört adet patates, yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli gram dana kıyma, üç adet domates, iki adet soğan, iki adet sivri biber ve iki üç diş de sarımsak, tabii ki karabiber, tuz ve pişirmek için bir kızartmak için yağım olacak. Yanına değişik bir lezzet. Bunu beğeneceğinizden eminim. Köz patlıcan çorbası. Tamamen benim tarifim. Şöyle aşağı yukarı koca bir kase közlenmiş patlıcan. Bir paket krema, bir adet soğan, iki yemek kaşığı tereyağı, iki diş sarımsak, karabiber ve tuz olacak. Tabii ki bunu açmak için de su kullanacağız. Şimdi ocaklarımı zaten yakmıştım. Ben hemen önce ne yapmalıyım? Bakıyorum şöyle bir soğanlarım var. İki tane soğanım var. Soğanları doğrayayım. İki soğanı yemeklik patates oturtma için doğrayacağım. Diğerini de çorba için köz patlıcanı doğrayacağım. Onun zaten çok boyutu önemli değil. Zaten blenderdan geçireceğim hepsini. Yemeklik soğanlarımı doğruyorum. Şöyle kenara aldım. Bunlara devam ediyorum. Soğanım beni terk etmeye çalışıyor. Ama yakaladım. Onu da doğruyorum. Ben bunları alalım kenara. Patates oturtmada normalde salça kullanabilirsiniz. Ama ben daha çok böyle ağır bir yemek olsun istemedim. Zaten kızartma olacak patatesin bir kısmı. Yani patates yarısı kızaracak, yarısı e, devamlı tencerede pişecek. O yüzden böyle salça koymadım. Sadece üç tane domatese lezzetlendireceğim. Yağını dengeleyeceğim. Asit yağ dengesi sağlayacağım. Açık olan ocaklardaki tencerelerime yağımı ekliyorum. Önce öndekine yemeklik soğanlarımı atıyorum.
Hemen patlıcanın soğanlarını doğrayayım, terleteyim. Boyunun çok önemi var mı? Açıkçası çok önemi yok. Şöyle kolayınıza geliyorsa kesin. Böyle jülyen kesebilirsiniz. Jülyen jülyen kesiyorum. Gelişi güzel rastgele. Nasıl blender'a vuracağımın rahatlığı var içimde. Sadece yanmasın diye biraz altını kısabilirim. Terliye terliye olsun yine. Tamam, şu an olaya başladık ufak ufak. Şimdi patatesleri kızartalım. Soğanların tortularından bir kurtulalım. Bıçağımı da bir sileyim altta bezimi. Devam ediyorum patates oturtmaya. Nişastadan yapışabilir, sorun değil. Şöyle parmağınızla itersiniz patates alırken. Bakıyorum, tamam. Yağımın altı kızıyor. Şöyle bir kontrol edeyim mi? Belki şu an yağ kızmıştır, hemen patatesleri atarım. Kızmış, güzel. Kızdıysa hemen patateslerimi atıyorum. Bir yandan doğrayayım, bir yandan pişireyim. Şöyle orta kısımlarındaki daha büyük parçaları bir attım. Kenarları bir atarım. Doğramaya devam ediyorum. Bunlar da tamamdır. Şu hatta kalan büyük parçaları da atabilirim. Yani kızaracağını düşünüyorum. Hepsini atıyorum. Gayet güzel. Öyle olacak gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta yeterince kızmıştı. Soğanlarıma bakayım. İyice soğanlar böyle lezzetlensin. Yavaş yavaş karamelize olsun. Patates oturtmanın biberlerine geçiyorum hemen. Böyle bol bol biberli olsun.
Onları da şerit şerit doğradım. Önündeki kaba alıyorum. Sarımsakları var. Sarımsağın aşağı yukarı pişme derecesi ve pişme süresi biberle eşittir. Sarımsakla biberi aynı anda atmayı düşünüyorum. Siz öyle yapabilirsiniz. Sarımsakları eziyorum. Kolaylaşsın işim diye. Şöyle. Şunlardan kurtuldum. Çok ufalamayacağım. Yani biberle aynı anda atmayı düşündüğüm için birazcık böyle büyük parçalar olabilir. Zaten içinde eriyecektir. Pişe pişe eriyecektir. Biberlerin yanına attım sizde. Hemen domateslerime geçiyorum. Patlıcan oturtmanın domateslerini doğruyorum. Domatesi burada salça gibi kullanacağım. Önden atacağım. Yavaş yavaş pişecek. Şöyle çok büyük değil, çok da ufak değil, kareler yapmaya çalışıyorum. Yani şöyle iyidir. Bir yandan da soğanlarıma bakayım. Güzel gibi. Şeyler karamelize olmaya başlamış. Yani köz patlıcanın soğanları karamelize olmaya başlamış. Musakkanınki de olacak inşallah. Oturtmanınki de olacak inşallah. Az kaldı. Domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Hemen bir gözün ucuyla yine soğanlara bakıyorum. Soğanlarım şu an harika durumda. Güzel, gayet güzel. Şimdi e, patates oturtmanın kıymasını ilave edebilirim. Ama ilave etmeden önce hemen tuzluyorum. Tuzunu çekin. Şimdi bakıyorum. Evet. Oturtmanın kıymasını ilave ediyorum. Güzel. Bunu kenara aldım. Şimdi bir yandan da patateslerimin kızarmasına bakıyorum. Gayet güzel. Şöyle cips gibi olmaya başladı. Baksanıza. <laughs> Tamam. Patates hatta birazdan alacağım böyle. Çok azıcık daha pişsin istiyorum. Kıymamı yaptım. Şimdi artık köz patlıcanı sarımsaklarını ilave edebilirim. Bir yandan da onları atayım içine.
Patlıcanları közleyeceğim. Şimdi patlıcanın evet genel geçer bir kuralı vardır. Patlıcanı ne kadar çok bekletirseniz o kadar lezzetlenir. Patlıcan dolapta bekledikçe lezzetlenir. Minimum bir gün bekletin. Bu çorbayı da öyle. Yapın, soğutun, bir gün bekletin, ertesi gün için. Çok güzel olur. Ertesi gün iftara çorbanız hazır. Hemen içine attım. Patlıcanlarını da ilave ediyorum. Zaten patlıcanlarım közlenmişti. Sarımsağın çok fazla yanmasını istemiyorum. Şöyle bir çeviriyorum. En son kremayı, tuzu en son ilave edeceğim. E, tereyağını da en son ilave edeceğim. Onlarda sıkıntı yok. Artık suyumuzu verebiliriz. Patlıcanların suyunu veriyorum. Üstünü kapatacağım. Üstünü niye kapatacağım? Çünkü kapatınca içindeki basınç yükselecek ve ısı daha fazla açığa çıkacak ve daha hızlı kaynayacak. Bunu istiyorum. Heh. Kıymamı karıştırırken hemen patateslerine baktım. Patatesler şu an tam istediğim kıvamda. Onları alayım. Şöyle benim tabağım vardı. Evet. Patateslerin yağlarını süzerek alıyorum. Tamam. Bunu şöyle alıyorum. Birazcık tuz ekleyeceğim. Hemen. Şimdi patatesi soğutacağım. Niye soğutacağım? Şu önümü de açayım size onu daha rahat anlatayım. Patatesi niye soğutacağım? Patates pişme süresini yayarsanız iyicene lezzetlenir. Ne kadar uzun sürede yavaş yavaş pişerse, ne kadar farklı yöntemlerle bir patates pişerse lezzeti o kadar çok yukarı çıkacaktır. Patates her zaman böyle pişirin. Dondurun, kızartın, haşlayın, yarım haşlayın, dolaba atın, bir daha kızartın. Yani patatesle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Böyle daha lezzetli olacaktır. Oturtmanın yağını kapattım. Tenceresi kaynıyor. Kıymalarım kavruluyor. Son kalan domatesini de halledeyim. Oturtmanın domatesi. Yani aslında doğru bir planlamayla gördüğünüz gibi iki, üç belki dört tane bile aynı yemeği yapabilirsiniz. Sadece önemli olan o zamanlamayı iyi ayarlamak. Aa, iftara bir saat var, şunu yapayım, bunu yapayım. Hemen atın aynı anda iki tencereyi koyun benim gibi. Ben nasıl yaptım? Attım iki üç tane tencereyi açtım altını. Soğan doğrayıp hemen onu attım, bunu attım. Oradan domatesler bilmem ne. Böyle yapabilirsiniz yemeklerinizi. Domatesleri atıyorum. Şöyle.
Domates dedim ya, biraz böyle salça gibi kullanacağım. O yüzden önceden attım. Daha böyle erisin, parçalansın istiyorum içinde. Biber, biber eğer atarsam biberin kabuğu böyle kıl gibi kalıyor. Yani çok fazla biber pişerse içinde kötü bir görüntü oluşturuyor. O yüzden biberi en son atacağım. Hatta şu an ısıyı ve basıncı yükseltmek için hemen tencerenin kapağını kapatıyorum. Çok güzel. Buraya kadar iyiyiz. Şimdi bir patlıcanlarıma bakayım. Köz patlıcanın durumu nedir? Gayet güzel. Şöyle bir rahatlatabilirim kendimi aslında. Hemen patlıcanları önüme alacağım. Şöyle köz patlıcan çorbasını daha büyük yere alırım ki çünkü çorbanın kaynaması lazım. Oradaki bana ısı yetersiz kaldı. Çorbayı yaptım. Böyle zaten soğanları öldürmüştüm. E, patlıcanlarım közlenmiş. Bir kere böyle kaynayınca hemen blenderdan geçirebilirim. Biraz daha ölsün. Domatesler, soğanlar ölsün. Patates oturtma için biberlerini sonra ilave edebilirim. Dediğim gibi şu an <clears throat> patatesleri kızartmıştım. Kenara aldım. Soğuyor. Soğuyup tekrar sıcağa girince ne olacak? Tam pişmemişti. Yarım pişmişti. Böylelikle pişme süresini uzattım. O tam anlattığım nokta bu işte. Bunları bu, bu şekilde yaparak patatesle ilgili pişirme sürelerini, pişirme tekniklerini arttırarak lezzetini daha da yukarı çıkarabilirsiniz. Şu an zaten görüntüden gerçi anlayacaksınız, lezzetini anlayamayacaksınız ama burada biz ekip olarak iftardan sonra anlayacaklar patates nasıl daha çok lezzetleniyor diye. Siz de evinizde bunu uygulayabilirsiniz. Bence artık biberini, sarımsağını verebilirim. Oturtmam da güzel gidiyor. Güzel güzel patatesi içine oturtacağız. Güzel böyle bir oturtma tarifi. Muhteşem. Bilmiyorum, sever misiniz oturtma? Ben çok severim patates oturtmayı. Hele iftardan sonra böyle tam o açlığını hepsini bastırıyor. İşte o patatesin karbonhidrat aromaları, nişastası, kıymanın o muhteşem tadı, yağı falan böyle beni iyicene doyuruyor. Domatese de bunun yağının asit yağ dengesini sağlıyoruz. Domates asitli bir ürün. O yüzden hem kıymanın yağını hem patatesin yağını o domates dengeleyecektir.
Ben domates sevmiyorum. Şu an mevsimi değil, yeşil. Salça kullanayım mı? Evet, kullanabilirsiniz. Olabilir. Ama böyle ben daha güzel buldum. Böyle daha uygun buldum. Bu şekilde yaptım. Şu an tam istediğim gibi gidiyor her şey. Çok azıcık daha biberler böyle ölmeye, yani ölmeye demeyeyim. Çok azıcık daha biberler böyle pişmeye yakın olsun. Hemen patatesleri atacağım içine. Biraz da birlikte pişsinler ki o içlerine aromaları çeksinler. Hepsi birbirindeki aromayı alsın. Bu arada çorbam tam istediğim gibi kaynamış. Hemen blenderımı takıyorum. Şöyle çorbamı blenderlıyorum. İyice homojen olacak şekilde, homojene yakın olacak şekilde blender'a vurun. Gördüğünüz gibi şu an tam böyle çorba kıvamında değiliz. Niye? Ben içine un koymadım, bir şey koymadım. Çünkü böyle nişastalı bir şey de yok. Un zaten sevmiyorum. O yüzden koymadım. En son krema ve tereyağıyla bu çorbayı ben bağlayacağım. Bu su gibi olan kıvamını krema ve tereyağı çorbaya dönüştürecek. Soğanın aroması, sarımsağın kokusu şu an böyle birlikte dans ediyorlar resmen. Tamam, üstünü bir kez daha kapatayım. Kremasını, tereyağını ilave edeceğim. Pardon, yanlış kapakmış bu. Hemen siyah kapatayım. Şu an oturtmanın diğer malzemeleri istediğim kıvama gelmiş. Aşağı yukarı şu an istediğim gibi pişmiş. Yani yarım pişmiş, tam pişmemiş hiçbiri. Niye? Çünkü patates de biraz daha pişmeye devam edecekler. Hemen patatesimi alıyorum. Yarım kızarttığım patatesleri de içine ilave ediyorum. Tabii nişastasından dolayı biraz yapışmıştır. Onları böyle dikkatlice alırsınız. Bunu arkaya aldım. Tamam. Patateslerle de şöyle bir kere karıştıracağım. Eğer içinde ufak patates parçaları olanlar, yani bu kenarları falan var ya, onlar böyle çok piştiyse dağılmasın diye birazcık böyle nazik nazik yapacağım karıştırma işlemini. Of, çok güzel koktu. Gerçekten çok güzel kokuyor şu anda. Üstünü kapatıyorum. Bir on dakika kadar böyle özdeşleşmesi için bekleyeceğim. Sonra zaten sunuma hazır oturtmamız. Çok güzel. Köz patlıcan çorbamız da kıvama gelmiş. Ne yapalım? Hemen tereyağını atalım. Kremasını atalım.
Bakın bağlandı bile. Neyi kaldı? Tuzu. Tuzu az koymuştuk. Hemen tuzunu ilave ediyorum. Muhteşem oldu. Şu an kokusu sardı bile. Çok güzel kokuyor. Tereyağı, sarımsak ve patlıcan buluştuğu zaman harika bir koku oluşuyor. Bu da hazır. Şöyle bir kere kaynasın. Tamamdır. Tuzunu, karabiberini koydum. Oturtmam da pişmek üzere. Muhteşem oluyor. Şimdi benim sadece birazcık süreye ihtiyacım var sunum için. Aşağı yukarı bir on dakika oturtmam pişecek. Arkasından da bir kere çorbam kaynadı mı bundan sonra sunumda görüşelim. Evet, geldik yine en keyifli yere. Neredeyiz? Sunumdayız. İftara biraz daha var ama ben yemekleri hazırladım. Siz de benden birkaç saat sonra başlayıp aynı yemekleri hazırlayabilirsiniz. Ne yaptık? Harika bir patates oturtma yaptık. Bunu fırında da yaparsınız. Ben böyle uyarlanmış bir şekilde tencerede yaptım. Şu an kokusu hala burnumda. Yanına da böyle değişik özel bir lezzet. Közlenmiş patlıcan çorbası. Muhteşem oldu. Böyle krema, sarımsak, tereyağı, patlıcan kokular sarmış durumda. Yarın yine Çekmeköy Web T V'de Ramazan lezzetlerinde görüşmek üzere.